Üçüncü hafta ikinci gün notlarım. Şimdi e, ders olarak Twitter logosu çizeceğiz bu logoyu. Bunları line ile çizeceğiz. Spline sekmesini görmüştük. Şimdi line'lar, line'larla Twitter çizmeyi göreceğiz. Önce bir plane çizelim buraya. Plane'in ölçüsü beş yüze beş yüz. Twitter logosunu plane'in üstüne sürüklüyoruz. Front görünüşe geldim F üçten. Spline'dan line'ı aldım. Şöyle rastgele çiziyorum. Burayı kasıtlı bıraktım. Birazdan fazladan vertex'i nasıl vereceğimizi göstermek için. Böyle rastgele çizgiler atıyoruz. Vertex ne kadar az olursa o kadar iyi oluyor noktalar. Geldim, bıraktım, birleştirdim. Vertex'e geldik. Buradan e, refine dediğimiz zaman nokta bırakıyor. Refine'ı kapattım. Buradaki noktayı yukarıya çektim. Biraz daha yukarı alayım. Bezier corner bir tarafı e, <clears throat> düzenlemelerde bir tarafa ta düzenleme yaptığımızda şu işaretler ya da şöyle sırayla gideyim. Smooth dediğimiz zaman bir yumuşatma veriyor kenara. Corner dediğimiz zaman keskin köşeler veriyor. Bezier dediğimizde yine bir yumuşatmayla köşeler veriyor. Ama bu sefer bir taraftan tutunca diğer tarafta onun ekseninde oynuyor. Bezier corner'de ise hangi tarafı tutarsak o taraf oynuyor. Bu şekilde. Hatta dediğim gibi şuraya bir tane daha vertex noktası atabilirim. Vertex'i seçtim. Refine dedim. Buraya da bir vertex noktası. Refine'dan çıktım.
Böyle bu şekilde. Şuraya da bir bezier corner atıyoruz. Şuna da aynı şekilde. Benim en çok sevdiğim bezier corner. Çok daha esnek, daha rahat hareket etmemi sağlıyor. Biraz şöyle dışarı aldığımızda. Genelde corner'da bu şekilde geliyor. Bu çizim esnasında şöyle bir şey de var. Line'ı seçtiniz. Burada işaret line'ı seçtikten sonra şunu geri alayım. Line'ı seçtikten sonra smooth'u işaretlerseniz bu şekilde dairesel çizecek. Düz çizmek istiyorsanız Shift'e basıp Shift'e basılı tutup çizmeniz gerekecek. Bunun haricinde backspace tuşuyla çizdiklerimizi silebiliyoruz. Çıktım. Corner çizdim. Bunda da direkt doğrusal çiziyor ama mouse'a basılı tutarsak bunda da smooth şeklinde çizmeye başlayacak. Mouse'a tut, basılı tutup çizersek daha sonra tekrar bu şekilde çizebiliyoruz. <clears throat> E, Plane'i freeze etmek istiyorum. Bunun için freeze selection dediğimde plane'in özellikleri kaybolacak. O yüzden unfreeze all diyorum. Plane'i seçip sağ tıklayıp Object Properties'a geliyorum. Burada Show Frozen in Gray sekmesini kapatıyorum. Şimdi tekrar Freeze Selection dediğimde plane seçilemeyecek. Yani rahat bir çizim yapabileceğim. Aynı şekilde üstündeki logo da şekilde kaybolmayacak. Şimdi devam edelim çizimimize. Geldim. Vertex'i seçtim.
Corner smooth. Şurayı da aynı şekilde biraz daha aşağıya alayım. Tutup kaydırayım biraz. Oynatayım sağa sola. Gayet de hızlı bir şekilde gecenin bir yarısı çizim yapıyoruz burada ama ders notlarını aynı gün içinde işlemezsem çok kaybım oluyor, unutuyorum. O yüzden işlediğimiz konuları, videolar kötü ama ileride daha düzgün videolar çekeceğim bununla ilgili. İşlediğimiz konulara sıcağı sıcağına burada tekrar düzenlemem, güncellemem lazım. Enteresan. Yani burada bezier Corner'i seçtim. Fakat işareti gelmedi. Burada da aynı şekilde. Tekrar bir define atalım buraya. Belki de onunla alakalıdır. Yani enteresan bir şekilde buraları anlayamadığım bir şekilde silelim, delete diyelim. Tekrar bir vertex noktası atayalım bunlara. Bu sefer geldi. Çekelim yerine. Bezier corner, bezier corner dediğimde bu sefer daha düzgün olacak. Biraz daha yukarıya, biraz aşağıya. Şunu biraz kaydıracağız. Dairesellik verdik. Buraya da aynı şekilde bir bezier corner. Hatta şöyle corner, bezier corner.
Burada da aynı şey oldu. Tekrar bir yapayım. Müdahale edemiyorum anlamsız bir şekilde. Bunu corner'e çevirip daha sonra tekrar bezier corner yapalım. Belki de şöyle uzaklara kaçtığından göremedim ben onları. Bezier corner. Temel mantığını anladık. Çok da fazla benzetmeye, birebir yapmaya gerek yok. Çok da şart değil. Modify sekmesinden extrude atıyoruz üstüne. Bu şekilde Twitter logomuzu çizmiş olduk. Perspektif. Bir sonraki ders notumda daha detaylı olarak farklı bir çizim yöntemiyle yine line üzerinde devam edeceğim.